Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetle izleyenler, müpteda ve haber birbirine müenneslik ve müzekkerlik olarak uymak zorundaydı. Müpteda ve haber sayı yönünden de uymak zorunda. Haber müptedayı tekillik, ikillik, çoğulluk yönünden uymak zorundadır. Et-talibu nacihun. Erkek öğrenci başarılıdır. Tekil. Et-talibane nacihani. İkil. İki öğrenci başarılıdır. Et-tullabu nacihune. Çoğul. Erkek öğrenciler başarılıdır. Et-talibetu nacihatun. Kız öğrenci başarılıdır. Et-talibetani nacihatani. İkil. İki kız öğrenci başarılıdır. Et-talibetu nacihatun. Kız öğrenciler başarılıdır diyor. Haber olan sözcük müptedayı tekillik, ikillik, çoğulluk bakımından sayıca uyduğu gibi erillik, dişillik yani cinsiyet yönüyle de uyar. Eyvallah erenler. Sonraki sayfa 3 defa tekrarla ezberimiz, muhabbetimiz, ödevimiz. Her kim sana sorarsa itikadın nedir hakka? Öp sen onun ayağını, budur ona cevap sual. Yunus Emre Hazretleri'nin devrinde itikadın nedir, tekken nedir, mezhebin nedir gibi sorularla çok karşılaşılıyor ve Hazretten bir gına gelmişlik seziyoruz. Zira o esnada geçmiş dönemlerde sağcı mısın, solcu musun veya hangi partidensin sorularının muhatap olunmak zorunda olduğu gibi veya sakallı olan herkeslere Hizbullah mısın, IŞİD misin gibi sorular sorulduğu gibi biraz gayri edep sualler sorulabiliyor. Genelde bunu soran kimselerin de tuhaf kimseler olduğu malum yani. Yani yolda giden adamın sana ne kardeşim hangi partiden olduğundan. Yolda giden adamın sana ne hangi mezhepten olduğundan. Ara bulmak mı istiyorsun? Canınız mı sıkılıyor? Biraz öyle. Ama bu can sıkkınlığı şeytani gibi geliyor. Eğer biri sana itikadın nedir sorarsa cevap vermeye kalkma, onun ayağını öp diyor. Yani gayri edep bir soru bu. Yani itikadın nedir diye alim olan, ehil olan, ehli gönül olan yolun ortasında durup dururken soru sorası değil. Edepten uzak kimseler sorası. O kimseler de cevap vermeye yeltenme, hoş davran diyor aslında. Yunus sana farizadır iş bu sırat-ı mustakim. İleyinde haşre neşre hakkal yakin gerek misal. Eyvallah azizler. Ve bi hurmetil Fatiha.